Libya'ya her konuda Türkiye olarak destek veriyoruz. Bu desteklerimiz tabii ki devam edecek. Libya ile angajmanımız da devam edecek.
Ankara her alanda Libya'ya desteğini sürdürüyor. Bu destek iki ülke arasındaki temaslara da yansıyor. Son günlerde Ankara üst üste Libya'dan önemli isimleri ağırladı. İlk olarak Libya Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe Türkiye'ye geldi. Bu ziyaretten bir hafta sonra Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halit El Mişri Ankara'daydı. İki isim de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. Tüm bu görüşmelerde gündem Libya'da istikrarın sağlanması oldu. İkili ilişkiler ve Libya'da yaklaşan seçimler konuşuldu. 24 Aralık'ta Libya'nın sandığa gitmesi bekleniyor. Hem parlamento hem de başkanlık seçimlerinin yapılması planlanıyor. Bu konuda gözler iki noktaya çevrilmiş durumda. Seçimler zamanında olabilecek mi? Kimler aday olacak? Seçimlerin 24 Aralık'ta yapılıp yapılmayacağını zaman gösterecek. Ancak Ankara seçimlerin yapılmasını önemsiyor. Bu konuda her türlü desteği vereceğini belirtiyor. Başkanlık seçimi için birçok adayın ismi geçiyor. Eski İçişleri Bakanı Fethi Başağa da o isimlerden biri. Ankara'ya yakınlığıyla bilinen Başağa'nın önümüzdeki günlerde başkanlık için adaylığını açıklaması bekleniyor. Ankara seçim sonuçlarının Libya'nın barış ve istikrarına, birlik ve bütünlüğüne katkı sağlaması gerektiğinin altını çiziyor. Ayrıca Libya'nın toprak bütünlüğü de Ankara'nın önceliklerinden. Ankara ve Libya arasındaki temaslarda enerji işbirlikleri de önemli bir yer tutuyor. Yapılan o görüşmelerde taraflar atılacak adımları da müzakere ediyor.